Merhabalar çocuklar. Senem hocanızla birlikte İnkılap Tarihi 1. üniteye hoş geldiniz. Ders tanıtım kısmımızda da söylemiştik. Bizim için kavramlar double double önemliydi. Kavram bilgisi ne yapıyordu? İşimizi kolaylaştırıyordu arkadaşlar. Şimdi defterimize birinci ünite bir kahraman doğuyor yazacağız. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Kavramlarımızı yazacağız. Hadi birlikte başlayalım. Kalemimi seçeyim. Şöyle alalım. Evet, hemen orta başlık atıyoruz. Birinci ünite diyoruz. Ünitemizin ismi neydi? Bir kahraman doğuyor. Hocam hangi kahramanı doğurtacağız? Tabii ki de çocuklar Mustafa Kemal'i doğurtacağız. Bir kahraman doğuyor dedik. Ve hemen A dedik. Temel kavramlar. Lütfen sık sık İnkılap Tarihi defterinizi okuyunuz, tamam? Yani bu süreci hep böyle işleyelim. Okey Tom? Özür dilerim. Şimdi geldik birinci kavramımıza. İlk kavramımız arkadaşlar idadi. Şimdi sizin en büyük hayaliniz ne? İyi bir idadiye yerleşmek. Peki hocam idadi ne demek derseniz arkadaşlar idadi dediğimiz şey lise. Tamam. Bir de bizim ortaokulumuz var. Siz şu an rüştiyelisiniz. Rüştiye dediğimiz şey ne hocam? Arkadaşlar rüştiye dediğimiz şey ise ortaokul. Şu an rüştiyelisiniz. Hayaliniz iyi bir idadiyi kazanmak. Okey Tom? Şimdi ben siyah kalemde sabitleyeceğim. Siz başlıkları kırmızıyla yazın. Sonra diğer yerleri de kendi kurşun kaleminizle yazın. Tamam, daha iyi olur. Şimdi kavramlarıma devam ediyorum. Sömürgecilik. Bak, en baba kavramlardan birisi. En en önemli kavramlardan birisi. Yani şöyle söyleyeyim. Birinci ünitede, ikinci ünitede işimize yarayacak bir kavram. Ya hocam bu çocuk beni sömürüyor. Ne demek biliyor musunuz sömürmek? Bir insan ya da bir devleti kendi çıkarların için kullanmak. Sanayi inkılabı ile birlikte hatırlıyorsanız Avrupalılar değerli madenler bulmuşlardı. Kendi ülkelerine taşımışlardı. Sonra sanayileşmişlerdi. Sanayileşince de bu ürünleri satmak için kendilerine pazarlar aradılar, ham maddeler aradılar. İşte güçleşen Avrupalılar güçsüz olan devletleri kendi çıkarları için yeraltı ve yerüstü madenlerini, değerlerini kullanmasına biz ne diyoruz? Sömürgecilik diyoruz. Hadi birlikte yazalım. Gelişen devletlerin geri kalan ulusları kendi çıkarları için Kendi çıkarı, kendi menfaati için yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kullanmasıdır. Peki hocam ne zaman ortaya çıktı? Bence onu da belirtelim mi? Sanayi İnkılabı sonrası ortaya çıktı. Sanayi İnkılabı sonrası ortaya çıkmıştır. Yes. Şimdi geldik bir diğer önemli kavramımıza. Bir kolay, bir kısa, bir uzun yazalım ki bir çok da yorulmayalım. Arkadaşlar monarşi. Mona Latince bir demek. Monarşi tek kişilik egemenliğe dayalı devlet yönetimi demek. Tamam. Mesela krallık yönetimi monarşiktir. Padişah yönetimi monarşiktir. Yani kısacası ülkeyi tek kişinin yönetmesidir. Değil mi? Hani bizde nasıl ilk Türklerde Han, Hakan vardı. Osmanlı'da padişah vardı. Ya da Avrupalı devletlerde kral var, imparatorluk var. Onun gibi. Yeni bir kavram daha, rejim. Hocam rejim ne demek? Senem Hoca'nın yapamadığı rejimi kastetmiyoruz. Tarihle ilgili kısmını söylüyoruz. Rejim dediğimiz şey arkadaşlar, ülkelerin yönetim şeklini belirlediği siyasi görüşe biz rejim diyoruz. Mesela <clears throat> biz Osmanlı'da monarşiktik. Sonra meşrutiyet rejimine geçtik. Sonra Mustafa Kemal zamanında cumhuriyet rejimini benimsedik. Ülkelerin yönetim şekline ben ne diyormuşum? Rejim. Tamam. Ülkelerin yönetim şeklidir. Ülkelerin yönetim şeklidir. Okey Tom. Şimdi devam edelim. Sayfamı silelim. Ve önemli kavramlarından birisine de devam ediyorum. İmparatorluk. Osmanlı bir imparatorluk muydu? Evet. Bakın Osmanlı 622 yıl yaşamış bir imparatorluktu. Avusturya Macaristan bir imparatorluk muydu? Evet. Peki hocam imparatorluk ne demek? Sınırları geniş alana yayılan ve içinde çok fazla ulus barındıran devletleri biz imparatorluk diyoruz. Örnek verelim. Bakın biz Türklük diye bir ırk var değil mi? Bir ulusuz. Türklerin dışında Rumlar var, Ermeniler var değil mi Osmanlı'da? Yahudiler var, Bulgarlar var. Yani kısacası dikkat ettiyseniz imparatorluğun içinde Arnavutlar var, Çerkezler var, Lazlar var değil mi? Dikkat ettiyseniz Gürcüler var. Osmanlı'nın coğrafik olarak hatta aşağı inelim Arap topluluğu da var. Osmanlı'da Arap topluluğu da vardı. Kısacası Osmanlı 3 kıtaya yayılmıştı. Asya, Avrupa, Afrika. Geniş coğrafyaya yayılan ve içinde birçok farklı ulusu barındıran devletlere biz ne diyoruz? İmparatorluk diyoruz. Tamam. Hemen tanımımızı yazalım.
Geniş sınırlara yayılan, benle birlikte yaz bence. Bak sana eşlik ediyorum. Geniş sınırlara yayılan ve içinde birden fazla ırk ya da ulus, tamam, Türklük gibi düşünün, barındıran devletlerdir. Kısacası çok mu uluslu? Yani çok uluslu devlet demek. Tamam Junior'ım. Şimdi devam edelim bir diğer kavramımıza. Diplomasi. Bak şimdi. Sakın okuldaki aldığınız diplomayla karıştırmayın. Evet, ortada bir kağıt var. Yine bir masa başı işi var. Ama aldığınız mezuniyet belgesi gibi, diploma gibi şeyle karıştırmayın. Diploması ne biliyor musunuz? Bakın devletler, insanlar nasıl sosyalleşiyor birbirleriyle? Devletler de ne yapar? Ya başka bir devletle sosyalleşir. Yani iletişime geçer. Devletler savaşarak da iletişime geçebilirler ya da masa başında görüşerek, kağıt üzerinde anlaşmalar yaparak. İşte arkadaşlar, devletlerin masa başında görüşmesini, işlerini kağıt üzerinde hukuki yollardan çözmesine biz diplomasi diyoruz. Tamam? Yani mesela diplomatlar, elçiler bir diplomattır değil mi? Yurt dışındaki ilişkileri burada düzene sokuyorlar. Cumhurbaşkanı bir diplomattır değil mi? Bakanlar diplomat olabilir geri gelirse. Kısacası devletlerin masa başı yaptığı görüşmelere biz ne diyoruz? Diplomasi. Haydi yazalım. İki veya daha fazla devletin, şöyle şunu kenara çekeyim kendime. İki veya daha fazla devletin siyasi görüşmelerini, bak masa başı, bu benim kendi size anlatış şeklim. Tamam. Yani kalkıp TDK'den aldığım bir şey değil bu. Türk Dil Kurumu'ndan aldığım bir ezber değil. Ama sorularda geliş şekline göre size yazıyorum. Masa başında yapması ve anlaşmasıdır. Okey Tom? Devam edelim. Siyasi harita. Hocam ya Allah'ın aşkına 5. 6. sınıfta gördüğümüz şeyi şimdi niye yazıyoruz? Hatırlamanız için arkadaşlar. Şimdi devletlerin sınırlarını gösteren haritaları biz siyasi haritalar diyoruz. Şu an Türkiye'nin siyasi haritasını çıkarın dediğimde Türkiye'de hangi illerin olduğunu görürsün, illerin sınırlarını görürsün.
Türkiye'nin komşu devletlerini görürsün. Kısacası sınırlarımızı görüyoruz. Eğer ben ileride size konuyu anlatırken Osmanlı'nın siyasi haritası daralmıştır diyorsam demek ki Osmanlı ne kaybetmiştir? Toprak kaybetmiştir. Şöyle bir cümle kurarsam Osmanlı'nın siyasi haritası genişlemiştir dersem Osmanlı o zaman ne kazanmıştır? Toprak kazanmıştır. Kısacası siyasi haritalar devletlerin sınırlarını, devletlerin ya da bölgelerin, şehirlerin de olur, tamam? Devletlerin sınırlarını, yani sahip olduğu topraklarını gösterir. Bu birinci ünitede biraz yazacağız çünkü bu birinci ünitede yazdığımız kavramlar 2'de 3'te de lazım olacak. 2 ve 3'te böyle yavaş yavaş azalmaya başlayacak arkadaşlar. Bir diğer kavramım Panslavizm. Şimdi nasıl Türklük diye bir ırk varsa Slav diye de bir ırk var arkadaşlar. Slavları bir araya toplamaya çalışan bir devlet var. Rusya. Çarlık Rusya'nın arkadaşlar bir hayali var. Geçmişte biz Sovyet Rusya demiyorduk oraya. Şu an Rusya Federasyonu deniliyor. Öncesinde Sovyet Rusya deniliyordu. Daha da öncesinde Çarlık Rusya deniliyordu. Haberiniz olsun. Çarlık Rusya'nın sıcak denizlere inme hedefi var. Rusya sıcak denizlere inmek için Slavları bir araya toplayıp Balkanlardan inmeyi planlıyor. Kısacası Slavları bir araya getirme planı. Slavlar bir ırktır. Pan birleştirmek demektir. Tamam. Şöyle diyelim, Çarlık Rusya'nın sıcak denizlere inmek amacıyla, Çarlık Rusya'nın sıcak denizlere inmek amacıyla Balkanlardaki, hocam Balkanlar neresi? İleride orayı da anlatacağız. Yunanistan, Bulgaristan, o çevrenin olduğu yerler arkadaşlar. Arnavutluk, günümüzdeki Sırbistan, tamam. Balkanlardaki Slavları bir araya getirme politikasıdır. Getirme politikasıdır. Yes. Bir sonraki kavramımıza geçelim. Azınlık. Azınlık. Hocam ne demek istiyorsunuz? Azınlık ne demek? Arkadaşlar bir ülkede genel nüfusa göre daha az yaşayan kişi topluluklarına biz azınlık diyoruz. Günümüzden örnek vereyim, sonra geçmişe döneyim. Günümüzde Almanya'da Türkler yaşıyor mu? Fransa'da Türkler yaşıyor mu? Evet.
Almanya'da yaşayan Türkler o bölgede azınlıktır. Almanlara göre nüfusu nasıl? Daha az arkadaşlar. Tamam. Mesela Türkiye'ye son dönemlerde Suriyeliler göç etti hatırlıyorsanız. Suriyeliler şu an ülkemizde azınlık. Çünkü Türk nüfusuna göre daha az bir nüfusa sahip. Geçmişte Osmanlı'da genelde Türk nüfusu vardı. Bunun yanında Sırp, Rum, Ermeni, Yahudi, Araplar da bir azınlık mıydı? Evet. O zaman azınlığımızın tanımını yapalım. Bir ülkede genel nüfusa göre daha az yaşayan kişi sayısı. Tamam. Topluluklar yani. Okey Tom. Şimdi başka ne var hocam? Son bir iki bir şeyimiz daha var. Burada ne gördük? İmparatorluğun tanımına baktık. Değil mi? Çok uluslu devletlere imparatorluk diyorduk. Dikkat dikkat. Diplomasi. Okuldan aldığımız diploma ile alakalı bir durum değildi. Ama ortak noktaları bir kağıt vardı ortada. Devletler savaşmaktan ziyade masa başında anlaşma yaparak sorunlarını çözüyorlar. Siyasi harita devletlerin sınırlarını gösteriyordu. Pan-Slavizm, Slavları bir araya toplama politikasıydı. Hangi devletin politikasıydı? Rusya'nın. Nedense bu sene içime bu sınav sorusu olarak doğuyor arkadaşlar. Bir hissiyat. Azınlık dediğimiz şey ise bir ülkede genel nüfusa göre yaşayan daha az kişi sayısına biz ne diyoruz? Azınlık diyoruz. Haydi bakalım bir iki kavramımız daha var. Yorulmayın, devam edelim. Ateşe. Ateşe ne demek? Şimdi ona bakalım. Arkadaşlar ateşe dediğimiz şey elçiliktir. Tamam. Hemen şöyle yazalım. Elçilik. Parantez içinde elçilik. Birçok çocuk elçilik kavramını bilmiyor. Şaşırıyorum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Elçi dediğimiz şey. Şurayı bir kötü yazdım. Düzelteyim bir. Elçi dediğimiz şey ne oluyordu? Pardon. Şuradan kalemimi seçeyim. Elçi dediğimiz şey devletler arası diplomatik ilişkiler kuran kişiydi arkadaşlar. Tamam. Elçi neymiş? Devletler arası diplomatik ilişki kuran kişi demek. Tamam, unutmuyorsunuz. Devletler arası diplomatik ilişki kuran unsurlara biz ne diyormuşuz? Elçilik diyormuşuz arkadaşlar. Okey to?
Neymiş elçilik? Devletler arası ilişki kuran kişiler. Şimdi arkadaşlar birinci ünitenin kavramlarını burada bitiriyoruz. Sizlerden rica ediyorum, ünite biter bitmez, yani konuyu okur okumaz tekrar kavramlar konusunu şöyle üstten bir kere okuyun. Hafta şu cümleyi yine kuruyorum. Ayda bir kere mutlaka defterinizi sık sık okuyun. 2 haftada bir sık sık okursanız daha mutlu olurum aslında. Özellikle bakın ikinci üniteden sonra 2 haftada bir lütfen defterimizi sık sık okuyalım. Birinci ünite konularında görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.